Fakir de olabilirsin, orta halli de olabilirsin, zengin de olabilirsin. Ancak bunun hiçbir önemi yok. Birazdan sana bilmen gereken tüm yatırım adımlarını anlatacağım. Ve istersen fakir ol, istersen orta halli ol, istersen zengin ol. Bunun hiçbir önemi yok. Çünkü senin ilk önce birinci adımı tamamlaman gerekiyor ki ikinci adıma geçebilesin. İkinci adımı tamamlaman gerekiyor ki üçüncü adıma geçebilesin. Ve emin ol şu anda sana herhangi bir şekilde kahve alma ya da git borsaya para yatır gibi saçma öneriler vermeyeceğim. Günlük hayatta pratik bir şekilde kullanabileceğin ve işine yarayacak adımlardan bahsedeceğiz. Birinci adım tabii ki de. Yani gidip bir insana sorsan hayatta en çok önem verdiğin üç şey ne diye en çok senin için önemli olan muhtemelen birinci sıraya kendi sağlığını koyacaktır. O yüzden bizim de önceliğimiz senin sağlığın olacak. Biraz para kazanmaya mı başladın? İlk önce git kendine bir ağız bandı al, bir burun bandı al, bir diş ipi al. Artık sağlığını biraz öncele. Yani bu burun bandını gidersin uykunda burnuna takarsın. Aynı şekilde ağız bandını, uyku kaliteni artırırsın. Ya da normalde gidip mesela beyaz yumurta alıyorsan belki bu sefer köy yumurtasına geçiş yaparsın. Ya da bazı yemek istediğin meyveler vardır, bazı kullanmak istediğin takviyeler, belki daha kaliteli bir tavuk markası, belki magnezyum çinko takviyesi, aklına ne geliyorsa. Benim mesela yaptığım ve en çok mutlu olduğum alışverişlerden bir tanesi Eskişehir'deki evime karartma perdesi almak. Yani bildiğin siyah perde. Video çekeceğim zaman perdeyi çekiyorum. Güneş ışınları beni rahatsız mı ediyor? Perdeyi çekiyorum. Ya da şu anda üzerimde gördüğün tişört. yüzde yüz pamuk. Yani herhangi bir şekilde plastik bir ürün yok. Tamamen pamuktan oluşmuş ve muhtemelen uzun süreler boyunca dayanacak bana. Yani kaliteli bir kıyafet. Sonuçta sen dışarıya çıktığın zaman insanlar senin hakkında öyle ya da böyle bir şekilde ön yargı sahibi oluyor. Ama insanların ön yargılarını geçtim. İlk önce senin sağlığın için zaten plastik kıyafetler giymek yerine ilk önce doğal pamuktan üretilmiş şeyler giymen lazım. En başta senin sağlığın için. Ya da bu adımda uygulayabileceğin şeylerden bir tanesi ise terapi masrafları. Emin ol günümüzde birçok insan travmatik, çok fazla travma yaşamış ve bu travmalarını başka insanlara da aktarıyorlar. Ancak sadece gidip de dandik dandik yemekler yemek yerine ya da hiç gereği olmayan tatillere çıkmak yerine birkaç seans terapiye gidebilir. Belki beş, belki on ihtiyacına göre ve kendi mental sağlığını düzeltebilirsin. Yani gerçekten şuraya bir psikoloğa vereceğin bir miktar para ya da bir psikiyatriste vereceğin ilaç kullanmadan mümkünse bir miktar para senin şu anki olduğun durumdan çok daha ileriye taşıyabilir ve küçük bir şeyden bahsedeyim. Benim bu aldığım burun bantları tanesi on on beş liraya falan geliyor. Her gün bir tane kullanıyorum. Biliyorum bir miktar pahalı. Her gün on lira sadece şuna mı veriyorsun bir tanesine? Evet. Ya da ağız bandı da aynı şekilde ama bunlar benim uykumu geliştiriyor. E ben bu sayede daha mutlu bir hayat yaşıyorum. Daha kaliteli bir hayat yaşıyorum ve bunun sayesinde belki de daha fazla para kazanıyorum. Yani aslında benim bu adımdaki para harcadığım her şey bana daha fazla para olarak geri dönüyor. Sağlığını hallettik. Şu anda vücudun gayet iyi bir şekilde fonksiyon gösteriyor. Artık sıradaki adımımız kendi eğitimin. Yani şimdi kitaplara, kurslara, seminerlere para verebilirsin. Yani gidip başka insanların deneyimlerini, başka insanların bilgilerini kendine aktarabilirsin. Mesela benim gidip aldığım bir tane iki yüz liraya, üç yüz liraya kitap benim kendi hayatımı yine geliştirmemi sağlıyor. Sonuçta ben buradaki bilgileri alıyorum, kendi hayatıma bir şekilde entegre ediyorum ve bunu kendim belki finansal hayatımda, belki iş hayatımda, belki aşk hayatımda kullanıyorum. Yani artık sağlığım yerinde ve sağlığım yerinde olduğuna göre hayatımı nasıl daha iyi yerlere taşıyabilirim bunun yollarını aramam lazım. Belki bir seminere katılırsın. Belki de girişimci olmanın sana sırlarını anlatırlar. Belki de gidersin bir tane kursa katılırsın ve bu kursta alacağın şey belki de topluluk karşısında konuşmak olur. Ve topluluk karşısında bu kursu aldığın için çok daha iyi konuşursun ya da özgüven konusunda ya da fitness konusunda ya da etkili çalışma kursu alırsın. Normalde sekiz saatte yaptığın işi altı saatte yapmaya başlarsın ya da belki de sadece testosteron seviyelerini yükseltmek istiyorsundur.
Bunları hem kurslar sayesinde yapabilirsin, hem de kitaplar sayesinde, hem de seminerler sayesinde. Ancak artık eğitimine para yatırma vakti. Belki de daha önceden normal bir devlet okuluna gidiyordun. Ancak çok fazla memnun değildin. Ve diyelim ki bir yerden para kazanmaya başladın. Artık paran var ya da ailenin parası var. Seni alıp özel bir okula da verebilirler. Tamam biliyorum bir, bir miktar daha fazla paradan bahsediyoruz. Bir tane kitap almaktan bahsetmiyorum. Ama günün sonunda bu da senin eğitimin. Çok daha kaliteli bir eğitim almak demek. Bu arada kişisel gelişim videolarını izlemen oldukça güzel. Ancak gelişimini farklı bir seviyeye sadece birkaç dakikada çıkarabilirsin. Gönenç Akademi'de gelişime açık ve destekleyici bir kardeşliğin yanında özenle hazırladığım kurslar da bulunuyor. Bu yüzden seni Gönenç Akademi'ye davet ediyorum. Açıklama kısmında en üstteki linke tıklayarak sen de hemen aramıza katıl. Orada da sana özel çekilmiş bir video seni bekliyor. Bu videoyu bitirdikten sonra onu da izlemeyi unutma. Artık sağlığın tıkır tıkır işliyor, hem de eğitimlisin ve şimdi yapacağın şey kendini dış dünyaya sunarken çok daha iyi bir şekilde sunmak olacak. Belki de normalde gittiğin spor salonu aylık beş yüz liradır. Artık belki de etrafta bulunan aylık iki bin lira olan bir spor salonuna gideceksin. Ya da belki de normalde taktığın takılar çok da güzel değildir, bir miktar kararmıştır, bir miktar kalitesizdir, belki taktığın saat bozuktur. Artık yenisini alma vakti. Çünkü sen zaten eğitimini önceledin, kendini eğitiyorsun. Sen zaten sağlığını önceledin, gereken besinlerini alıyorsun ve artık kendi dış görünüşüne yatırım yapabilirsin. Ve belki de şimdi gidip alacağın kıyafetler sadece sağlıklı olmanın yanı sıra aynı zamanda sana dışarıda statü de katacaktır. Yani mesela küçük bir örnek vereyim. Ben dışarıda gidip sadece dümdüz bir tişörtle de dolaşabilirim. Sadece pamuklu olan yüzde yüz. Ancak giderim belki polo yaka bir tişört alırım ve normalde iki yüz lira olan tişört fiyatı beş yüz liraya altı yüz liraya çıkar, belki daha fazlaya. Ya da normalde dışarıda normal bir ceket giyeceksem yünlü, belki de pamuklu, giderim yünlü ve pamuklu olan bir tane takım elbise alırım. Artık parayı biraz daha büyük şeylere yatırmaya başladım değil mi? Artık dışarıya kendimi sunuş tarzımı değiştiriyorum. Ya da mesela mahalle berberi Ahmet amcaya giderken iki yüz lira vereceğime ve saçımı abidik gubidik bir şeye benzeteceğine belki de sekiz yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira veririm. Ayda bir giderim ve artık sana çok daha iyi hizmet sunacakları ve saç tıraşının çok daha iyi olacağı bir yere gidersin. Videonun en başında zaten bunu söylemiştim. Burada her şeyi sana adım adım anlatıyorum. Yani bir tanesi diğerinden önce gelmese daha iyi olur. Ya düşünsene, çekiciliğini eğitiminin önüne koyuyorsun ya da eğitimini sağlığının önüne koyuyorsun. Bunlar mantıklı adımlar değil. Sıradaki adımdaysa artık paranı işine yatırıyorsun. Mesela ben kendimden örnek verecek olursam benim gidip bir tane tripod almam. Şu yaka mikrofonunu almam. Ya da benim gidip nasıl daha iyi bir YouTuber olabileceğim, nasıl daha iyi bir girişimci olabileceğim ya da nasıl daha iyi bir lider olabileceğim hakkında kitaplar okumam benim işime yatırım oluyor. Ya da belki de güzel bir kamera almam. Mesela şu anda küçük bir hedefim de var. İleride kendime bir tane MacBook almak istiyorum ki işlerimi çok daha hızlı ve kaliteli bir şekilde yapabileyim. Bu da benim işime yatırım olacak. Mesela aynı zamanda benim babamın bir dükkanı var, pide dükkanı. Mesela eğer ben babamın yerinde olsaydım az önceki maddeleri sıraladıktan sonra belki de dükkandaki masaları değiştirirdim. Daha kaliteli masalar alırdım. Sonuçta belli bir miktar param artıyor değil mi? Daha önceki şeylere yatırım yaptım. Artık daha iyi gözüküyorum. O yüzden dükkana gelen insanlar çok daha iyi bir şekilde karşılanıyor ya da daha kaliteli bir yerde olduğunu hissediyor. Zaten eğitimime yatırdım. Artık benim işim neyle alakalıysa ki bu örnekte pidecilik. Belki insanlarla daha iyi etkileşime geçiyorum. Belki pidecilikle alakalı seminer aldım ve bu yüzden çok daha iyi bir pide yapıyorum. Ya da işletmemi nasıl işleteceğimi biliyorum. E bunun öncesinde zaten sağlığıma dikkat ettim. Adam akıllı uyuyorum, kaliteli bir uyku çekiyorum. İyi besinlerle besleniyorum. Yani zaten ben kendime yatırdım bile. Benim şu anda kendi vücudumda, kendi üzerimde geliştireceğim bir şey kalmadı. O yüzden artık benim para kaynağımı geliştirmem lazım.
Ben mesela ilk başta iyi para kazanmaya başladığım zaman YouTube'dan kendi yiyeceklerimi değiştirmeye başladım. Daha önceden mesela hiç kırmızı et yemiyordum. Sıfır. Ayda sıfır. Ve artık arada sırada bir kırmızı et almaya başladım. Biraz içler acısı ama gerçek, yapacak bir şey yok. Daha sonrasında para kazanmam biraz daha arttıkça dedim ki tamam, hani arada sırada kırmızı et alıyoruz güzel ama şimdi benim kıyafetlerimi de tarzımı da bir miktar değiştirmem lazım. Çünkü o zamanlar pek beğenmiyordum. Gittim bu sefer takım elbise aldım. Gittim bu sefer bir kaban aldım. Bunlar o zamanlar benim için çok da az para olmayan şeylerdi. O yüzden bir miktar daha para kazancımın artmasını bekledim. Daha sonra gittiğim berberi değiştirdim. Kullandığım takıları geliştirdim. Daha sonra ise yani şu anda ben de bu adımdayım. Kendi işime yatırım yapıyorum. Çünkü daha önceki adımları tamamladım zaten. Kendimi zaten geliştiriyorum. Daha geçen gün bir miktar kalbimi acıttı, yalan söylemeyeceğim, eğitim için de olsa. Kitaplara gittim, dört bin lira verdim. Ama ben şunu biliyordum. Günün sonunda kendimi geliştiriyorum. Bu dört bin lirayı verdim evet ama yani ürettiğim içeriklerden dolayı eğitim içeriği olduğu için hem bana yine bir kazanç olarak geri dönecek. Hem de kendimi geliştiriyorum. Kendi hayatımı geliştiriyorum. Kendi sağlığımı. Aslında orada verdiğim dört bin lira benim için çok da bir şey ifade etmiyordu. Çünkü içim rahat bir şekilde verdim. Zaten verebilirdim. Ve şu andaysa kendi işimi geliştirmeye uğraşıyorum. Sıradaki adımımızsa kendi zamanına yatırmak. Şimdiye kadar zaten birçok şey yapıyorsun, kendi işine yatırdığın her şeyi gerçekleştiriyorsun. Artık senin zamanın değerli. Yani senin sağda solda kaybedeceğin, başka insanlara verip de yaptırabileceğin işlerde zaman kaybetmene gerek yok. O yüzden gideceksin. Benim gibi bir en azından içerik üreticisiysen editör tutacaksın. Ben de son zamanlarda bunu deniyorum. Hatta şu anda bu videoyu da editörüm Musab editliyor. Ya da sen benim gibi bir içerik üreticisi değilsen evini temizlemesi için bir temizlikçi tutacaksın. Belki haftalık, belki iki haftada bir, belki ayda bir. Ancak o kişi gelecek, senin evini bir temizleyecek. Hatta ben bunu zaten ev arkadaşım Burak'la da konuşmuştum. Burak'a dedim hani Burak biz yapıyoruz ediyoruz hani iyi hoş da bir temizlikçi gelse daha iyi olabilir. Çünkü bizi biraz yoruyor. Daha sonra bundan vazgeçtik çünkü o kadar da zengin olmadığımız kararına vardık. Ama eğer paran varsa, yani bir önceki adımları tamamladıysan şu anda bir temizlikçi tutabilirsin. iki saatini, üç saatini, dört saatini haftalık belki iki haftada bir temizliğe ayırmaktansa iki bin lira, üç bin lira verirsin. Bir abla gelir senin işlerini halleder ve gider. Sen de o sırada iki yüz saatlik işini gidersin başka bir şeye yatırırsın. Ancak bu noktada dikkat etmen gereken bir şey var. Diyelim ki haftalık senin toplam dört saatin temizliğe gidiyor. Ve haftalık temizlikçi bir abla gelecek olsa ve senden haftalık iki bin lira isteyecek olsa, yani senin normalde saatlik kazancının beş yüz T L'den fazla olması lazım ki bu ablayı çağırman mantıklı olsun. Yoksa gider dört saatini ona ayırırsın değil mi? Burada gerçekten de kazandığın paranın bir miktar artması gerekiyor. Ve bunun yanında kendine tutabileceğin hayat ya da fitness koçları da var. Yani artık bildiğin evine birisi geliyor, senin yemeklerini yapıyor belki aynı zamanda şefin ve geliyor işte spora gidiyorsun, sporuna yardımcı oluyor, ondan sonra gidiyor. Yani bildiğin artık bir insan gününün belki beş saatini altı saatini sana ayırıyor. Artık büyük miktarda paralardan bahsediyoruz. Zamanına yatırım yapma maddesinin yanına bir tane daha şey ekleyeceğim. Çünkü bu adımımızda iki tane madde olacak. Bu da arkadaşlarına ve sosyalliğine para ayırmak. Yani artık belki de farklı ülkeleri gezmeye gidebilirsin ya da farklı şehirlerde iyi paralar harcayabilirsin. Arkadaşınla bir tura katılırsın ve belki tur başı kırk bin elli bin lira para vereceksin. Ama sorun değil, zaten iyi bir para kazanıyorsun. Belki de bu senin aylık kazancının yarısı, belki üçte biri, belki dörtte biri. Çok da bir para değil. Yani istesen bunu ayda bir bile yapabilirsin. Bu saatten sonra dışarıda harcayacağın paranın çok da hesabını yapmayacaksın. Zaten normalde en azından şimdiye kadarki tüm adımlarda arkadaşlarınla dışarıya çıkarsın, bir kafeye oturursun, belki sinemaya gidersin, birkaç etkinlik yaparsın. Yani sonuçta fakir değilsin, paran var. Ölmüyorsun açlıktan.
Ancak artık bahsettiğimiz şey bildiğin deneyim satın almak. Yani belki bungee jumping yapmaya gideceksin. Belki de Kapadokya'ya gideceksin. Artık farklı yerler görmekten bahsediyoruz. Bu sadece arkadaşlarımla gideyim, muhabbet edeyim değil. Arkadaşlarımla gideyim ya da belki kendim gideyim, belki eşimle, belki ailemle gideyim ve artık deneyim satın alayım. Artık bu seviyedesin. Ve son maddeye geldik. Muhtemelen şimdiye kadar bahsetmediğim için ne olduğunu biliyorsun. Artık son adım. Kriptoya ve borsaya yatırım yapmak. Ama işte Furkan, küçük paran da olsa borsaya yatırım yapabilirsin. Küçük paraları büyük paralara çevirebilirsin. İşte ama Furkan ilk başta para kaybetmen lazım ki borsada ilerleyebil... Biliyorum. Biliyorum, sakin ol. Benim bu maddeyi en sona koymamın sebebi şu. Eğer senin elinde diyelim ki bin lira var ve bu bin lirayla ne yapacağını bilmiyorsun. Eğitimine falan da yatırmıyorsun, sağlığına yatırmıyorsun, yediğin yemeği kaliteleştirmiyorsun, kıyafetlerin hala polyester, hala tüm o mikroplastikleri cildinden emiyor. Hani sağlığın kötü, eğitimin de kötü. Hani hiçbir şey yapmıyorsun aslında hayatında. Ve gidip eğer işte ben gideyim de kriptodan para kaldırayım, borsadan para kaldırayım diyorsan geri zekalısın. Senin ilk önce kendi eğitimine yatırım yapman lazım. Kendi sağlığına yatırım yapman. Yani ilk önce bir bırak, altmış yıl yaşayacağına seksen yıl yaşa. Ondan sonra borsayı düşünürsün. Şunu söyleyeyim. Eğer sen zaten kitaplarını alıyorsan, zaten eğitimine yatırım yapıyorsan, eğer kurslara katılıyorsan, eğer topluluklara katılıyorsan, belli bir miktar para harcıyorsan bunlara ve belki de diğer adımlardaki, diğer basamaklardaki şeyleri de uyguluyorsan, evet belki de küçük bir para atabilirsin. Yani artan belki beş yüz liran vardır, bin liran vardır, seni çok rahatsız etmeyecek. Yani senin diğer basamaklardaki ilerlemeni yavaşlatmayacak bir para. O zaman yatır, evet. Ancak bu bin lirayı da zaten gidip yüz bin lira, iki yüz bin lira yapmayacaksın muhtemelen. O yüzden senin diğer adımlarda yapacağın yatırımlar biraz daha ileride paran olduğu zaman yapacağın yatırımlara ön ayak olsun diye, alış diye. Onun dışında hiçbir zaman elimde beş yüz lira var ve ben gideceğim bununla kendimi emekli edeceğim gibi bir düşünceye kapılma çünkü olmayacak. Olmayacak yani. Bu sadece bir gerçek. O yüzden bir önceki adımları sırasıyla ya da mümkün olduğunca az karıştırarak tamamla ki ileride gerçekten yüksek paralar kazandığında. Yani diyelim ki iki yüz bin lira kazanıyorsun mesela. elli bin lirası her ay artıyor. Git bu elli bin lirasını yatır. Ya da otuz bin lira, yirmi bin lirası artıyor. Ama bir önceki adımları zaten uyguluyor ol. Yani hayatını yaşıyorsun. Aynı zamanda kendi eğitimine öncelik veriyorsun. İşine yatırıyorsun. Yani işine yatırdığın için paran artıyor ilk önce. Aylık kazandığın kazanç artıyor. Artık yatırım da yapabilirsin. Çünkü gerçekten artık paran artıyor. Günümüzde birçok insan bu artan parayı yanlış değerlendiriyor. Çünkü ilk başta hiçbir şekilde pozitif bir yere yatırmadıkları için parasını. Diyor ki işte benim param arttı. Senin paran artmadı. Sen paranı sadece temel ihtiyaçların için kullanıyorsun. Barınma ve hayatta kalma gibi. E geri kalan parayı da gidiyorsun kriptoya yatırıyorsun. Ama senin bundan önce öncelemen gereken çok fazla adım var. Bunları uyguladıktan sonra tabii ki de gidip de kriptoya ya da borsaya para yatırabilirsin. Sonuçta bu sefer beş yüz lira yatırıp iki bin lira kazanacaktın. Ancak şu anda beş yüz bin yatırıp iki milyon kazanıyorsun belki de. Artık kazancın çok daha fazla büyüdü. Dediğim gibi bunu en son adıma koymak zorunda değilsin. Zaten sağlığıma yatırım yapıyorum ya da bu videodan sonra sağlığıma yatırım yapmaya başlayacağım diyorsan ve eğitimine nasıl yatırım yapabileceğini düşünüyorsan açıklama kısmında da gerçekten bir hamburger menü fiyatına bir ay boyunca kullanabileceğin ve içerisinde benim tarafımdan çekilmiş sekiz dokuz saat uzunluğunda kurslar bulunan ve aynı zamanda kendisini geliştirmeye çalışan insanların da bulunduğu topluluğumuza katılabilirsin. Ve orada da haftalık soru cevap yayınları oluyor. Orada da gelip sorularını sorabilirsin. Her ay en nadir şekilde söyleyeceğim. Her ay minimum bir tane kurs yayınlanıyor. Bazen iki kurs olduğu da oluyor. Yani gitgide aslında oradaki sekiz dokuz saatlik kurs materyali de uzuyor. Zaten videonun ortalarında da o reklamı gördün. Ama videonun sonunda tekrardan söylemek istedim. Çünkü eğer geçmişteki Furkan olsaydı Beslenmesini düzene soktuktan sonra, kitap okumaya başladıktan sonra en çok verim alacağı yer burası olurdu. O yüzden videonun sonunda tekrardan söylemek istedim. En kötü anda bile en iyi hamleni yap. Görüşmek üzere.